Gel kızım sen de yanıma. Biz torunumla biraz daha zaman geçiririz. Biraz da deniz havası alırız. Baş başa olalım değil mi kızım? Arada sırada lazım. İnsan sevdiklerine biraz zaman ayırmalı değil mi Demir Bey? Bu dünyada bize kalan sevdiklerimiz. Bugün acılı günün, dertli günün. Ama bana zaman ayırırsan memnun olurum. Söyleyeceklerim çok önemli. Çok. Şu cenaze telaşını atlattıktan sonra.
İhsan uzatıver canım şu kolunu.
Canım göz kararı yapıver işte.
Aa, olmaz öyle göz kararı möz kararı. Bir saniyelik iş. Kol boyunu alacağım. Dur bir rahat dur.
Aradı mı Asi?
Aradı aradı. Çoktan varmışlar da cenaze kalkmış bile.
Ne zaman geliyormuş sen onu söyle.
Ay İhsan izin verdin gitti kız. Huysuzlanmayı bırak artık.
Neriman, Asi bir an önce gelsin.
Çatacak yer arıyorsun sen. Hem babam da gitmiş cenazeye. Asi yanındaymış.
Cemal Ağa'nın ne işi varmış orada?
Şirketin hisselerinin tamamı. Tuzla'da Dericiler mevkiinde kırk beş pafta on ikinci adada yer alan fabrikanın tapusu, Kapalı Çarşı'daki Altuncılar Sokak yirmi sekiz, otuz dört, kırk iki nolu dükkanlar, Kapalı Çarşı Halıcılar Sokak sekiz, yirmi iki nolu dükkanlar, Adana'daki metal kapak atölyeleri, maden ocakları işletmesi ve diğer adı geçen küçük gayrimenkullerin tümü Demir Doğan Bey'e bırakılmıştır.
Dede siz iş görüşeceksiniz. Benim burada bulunmam şart mı?
Şart tabii. Ders bir. Önce pazarlık yapmayı öğreneceksin.
Merhaba. Gecikmedim umarım.
Tam zamanında geldim buyur. <laughs> Şöyle tadını çıkara çıkara bir ızgara ikram edelim sana. Sen şimdi acılısın, gözün dünya nimetlerini görmez. Ne de olsa Mahmut eniştenden öte manevi babandı.
Uzun süredir hastaydı. Daha fazla acı çekmeden kurtuldu.
Allah kurtardı desene. Çok eskiden tanırım rahmetliyi. Kaçakçılık günlerinden. İstanbul'un çoğu onun gönderdiği viskiyi içerdi.
Enişteniz kaçakçı mıydı?
Vaktiyle evet.
E ne olacaktı? Ben neydim ki sanki? Aynı yolun yolcusuydum.
Dedeciğim yesenize.
Yeriz kızım, acelemiz ne? Ha ne diyordum?
Enişten iyi servet yaptı kaçaktan. Tefeciliğe vurdu kendini sonra. Paradan para kazanmayı da bildi. Ben sevmem öyle riskli işleri. Sonra sen büyüyüp Mahmud'u iş adamı yapmışsın. Tertemiz biri olmuş sayende.
Sayemde diye bir şey yok. Ben onu senin dediğin gibi riskli işlerle para kazanmaktan vazgeçirdim, o kadar.
Bu çocuk enerji yatırımı için arazi alacakmış, haberin var mı?
Aa, haberim yok.
Evet, almayı düşündüğüm bir yer var.
Ha, dur şimdi biraz. O araziler artık benim, haberin olsun. Sana satmayı da düşünmüyorum, bunu bilesin. Ama istersen ortak olabiliriz. Torunum sende işe girmiş. Sen kızımızı çalıştırınca biz de mecburiyetten sana bir sürü kural koyarız. Kuralları öğreneceksin Demir Bey.
Bu teklifi düşüneceğim Cemal Ağa.
Düşün bakalım, düşün ama iyi düşün.
Cenazeye katıldığın için teşekkür ederiz.
Hı hı.
Hadi sen eve git kızım, ben de geliyorum.
Tamam dedeciğim, görüşürüz. Anne! Defne!
Damat,
Hoş geldin Cemal Ağa.
Demir'e ortaklık teklif ettim, sen de duy istedim. Bugün cevabını verecek.
Ne bu? Müjde mi veriyorsun? Ondan başka kimse yok mu koca şehirde iş yapacak?
Yok, kalmadı. Var mı diyeceksin? Baksana, adım atsana o alan. Nefes alsam her yanımdan demir denen o oğlanın dik başlı havası esiyor. Mübarek bir geldi, pir geldi.
Senin burnun hangi kokuyu seçeceğini iyi bilir Cemal Ağa.
Asi için yaptım ben bunu. Öyle ya ama yok. Torunumu yanında çalıştıracak adam mı o be? Dünün sümüklü veledi. Elime düştü, kaçacak yeri yok. Keser ondaysa sapı bende.
Devam et Cemal Ağa, anlat bakalım. Ne iş yapacaksınız?
Hani şu fezadan inmiş gibi duran değirmenler var ya, bu demir enerji için onlardan kuracakmış. Ya, Ya baksana şu merete çalmış mı?
Yok. Arayan yok.
Kimi gördüm biliyor musun cenazede? Süheyla'yı gördüm, Süheyla'yı. <laughs> Hasatun maşallah. Servetiyle de bir azamet katmış ki kendine deme gitsin. <laughs> Dur bakalım. Süheyla Demir'in aklına girip işi bozmazsa ben bükeceğim o kaskatı demiri. Öyle bir bükeceğim ki şaşıracaksın. <laughs>
Bebeğim nerede? Nerede benim yavrum? Bebeğimi verin bana. Bebeğim nasıl?
Al kızım. Nur topu gibi maşallah.
Ver de kızım temizleyelim.
Ne oldu? Ağlamıyor. Neden ağlamıyor? Nereye götürüyorsunuz bebeğimi? Lütfen bebeğimi verin bana. Ne oldu? Neden vermiyorsunuz? Bebeğimi verin. <laughs> Hiç sesi çıkmıyor, ne oldu? Göster bana ne olur. Lütfen bebeğimi verin. Bebeğim.
Süheyla Hanım.
Emine ebeyle ilgili bir şeyler bulabildin mi?
Maalesef hiçbir şey bulamadım Süheyla Hanım. Dediler ki bir doğumda yanlış bir iş yapmış bu ebe kadın. Sonra elini eteğini çekmiş. İşi gücü bırakmış. O gün bugün gören yok.
Bütün şehri alt üst edeceksin. Her yeri arayacaksın. Herkese soracaksın. Bilen biri mutlaka vardır. O kadını bulmadan bana huzur yok.
Bana Demir'den bir haber gelmeden Asi o çiftliğe gitmeyecek.
Bu sefer dedeni dinle. Bekle Asi.
Hı hı.
Peki şu Tuzla'daki kiracı problem çıkarıyormuş. Gidip konuşabildin mi?
O işi hallettik. Fabrikayı başkasına kiraladık.
Abi hep iş konuşuyorsunuz ama. Daha ne kadar buralarda kalmayı düşünüyorsun? Hep böyle ayrı mı olacağız?
Biz teyzemle bugün yarın İstanbul'a döneriz herhalde.
Dur bakalım canım. Konuşacağız daha bunları.
Bizim enerji işinden hiç söz etmedin. Ne karar verdiniz?
Henüz bir karar vermiş değilim.
Ha, bugün aradılar. Köprünün restorasyonu tamamlanmış. Açılış için senin uygun olacağın günü soruyorlar.
O köprünün açılışında ben de bulunacağım.
Daha kaç tane kaldı Hasan?
Yarıyı bulduk Ayşe Hanım.
Kolay gelsin.
Sağ.